Değerli belediye başkanımız, değerli çiftçilerimiz, kıymetli bayilerimiz, basın temsilcilerimiz ve saygıdeğer misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. Organik maddeye katkı vermek demek, topraktaki mikroorganizmaları da harekete geçirmek, onları da beslemek. Jel gruplarımız var. Yani ne katı ne sıvı özel gübreler anlatacağım.
Güzeloğlu Tarım olaraktan bir ilkemiz, kendimizin güvenmediği bir ürünü kesinlikle çiftçimize buluşturmuyoruz.
Deneme kararı aldık ve tüm çiftçilere tavsiye ederim yani. Bu üründe gerçekten çok faydası var. Diğer üründen hiç farkımız yok. Gerçekten üreticilere tavsiye ederim.
Pancarın poları 19, 18, 80, 20 polarlarda ben gördüm.
Ben de 7 yaşından beri köyde çiftçilik yapıyorum, bilen biliyor. 7-8 yıldır zaten yapıyorum. Yonca da denedim, sılajda denedim, ayçiçeğinde denedim, tane mısırda denedim.